Çevre ve kamusal alanların temizliğinin yapılabilmesi amaçlı geliştirilmiş olan araç üstü monteli mobil yıkama makinesi ve buharlı ozonlu sıcak sulu makinamız hizmete girmiştir. Araçüstü mobil yıkama makinamızın bin metre uzunlukta olan hortumuyla yerinde halı yıkama özelliği bulunmaktadır. Bu özellik sayesinde halıya dezenfektan malzeme püskürtme işlemi yapıldıktan sonra metrekarede bin beş yüz devir ile halıya jet püskürtme özelliğiyle yıkarken aynı anda yüksek vakum gücüyle de halıyı tekrar tekrar yıkayıp halıya işlemiş olan en ağır kirlerden arındırır. Dezenfekte etme işleminde kullandığımız kuarter amonyum klorür bazlı ürünümüz ile halıyı yumuşatıp yıkama ve vakumlama yaparak insan sağlığına zararlı akar, mayt ve beş on mikron büyüklüğündeki canlıları yok etmekteyiz. Bu işlemi yaparken birbirinin ters istikametinde sonsuz dönen disk sistemimiz halının sadece yüzeysel olarak değil havına kadar ulaşıp her noktaya temas ederek yıkamasını sağlıyor. Halıya verdiğimiz metrekarede on beş ila yüz litre su miktarını vakumlama sistemi sayesinde yüzde doksan dokuzuna yakını vakumlanarak atık su geri çekilir ve araç üzerindeki sisteme gönderilir. Bu işlem yapıldıktan sonra halıda bulunan nem minimum seviyeye getirilerek üç saat gibi kısa bir sürede kullanıma hazır hale gelir. Halı yıkamada kullandığımız solüsyonlar özel olarak üretilmiş olup halının yüzeyinde koruyucu bir tabaka oluşturarak halının yıpranma oranını ve güneş ışığından etkilenmesini engeller. Solüsyonlarımız aynı zamanda antibakteriyel etkiye de sahiptir. Buharlı, ozonlu, sıcak sulu yıkama makinesi. Araçüstü olan makinamız yirmi A P M ozon üretebilme kapasitesi, doksan yüz derece sıcak su, beş yüz ile altı yüz bar arası basınç üretebilen iki adet su tabancası ve bir adet tetikli ilaçlama tabancası donanımına sahiptir. Bu donanımlar sayesinde cami, şadırvan ve mermer uygulaması yapılmış alanlarda yüzeyi ilk günkü haline getirmektedir. Makinamızda kendinden sarmalı hidrolik üç makara sarma sistemi, beşli yönlendirme sistemi, on altı ila yirmi iki bar hava filtresi üzerinden suyu boşaltma, don koruma sistemi, su seviyesi azaldığında otomatik stop sistemi ve sıcak soğuk çarpışma sistemi bulunmaktadır. Kumlama ve soda ile yapılan sert zemin temizlik makinalarında uygulama yapılan bölgeye verdiği zararlar bilinmektedir. beş yüz bar sıcak sulu ozonlu yıkama makinamız sayesinde bu sorunu ortadan kaldırıyoruz.